Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik su böreği tarifi hazırladım. 8 tane yufkayı 10 dakikada sadece merdane ile kolayca incecik nasıl açılır onun videosunu hazırladım. O zaman lafı hiç uzatmadan su böreğimizin tarifine geçelim. Su böreğimizin hamuru için 6 adet yumurtamı yoğurma kasesinin içine ekledim. Yumurtalarım çok büyük değildi. Bunu da belirtmek istiyorum. Sizin eğer yumurtalarınız büyük boysa 5 adet de eklemeniz yeterli olacaktır. Yumurtalarımın içine bir küçük tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Su böreğinin suyuna da tuz ekleyeceğimiz için hamurunun çok fazla tuzlu olmasına gerek yok. Sizler yine de damak tadınıza göre tuz miktarını artırabilir, azaltabilirsiniz. Yumurtamı çırpma teliyle güzelce birbirine karışmasını sağlıyorum. 3 su bardağı ölçü kabımda unum var. 1 su bardağı da kenarda ayırdım arkadaşlar. Yetmediğinde su bardağından ekleme yapacağım. Kullandığım su bardağı ölçüsü de klasik 200 milimlik su bardakları. Unumu yavaş yavaş ekleyerek kıvam almasını sağlayacağım. Un marka kalitesine göre değişebileceği için yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de bu ölçüler değişebilir. Sizler her zaman hamurunuzun kıvamına göre eklemeye özen gösterin. Unumu yavaş yavaş ekleyerek kıvam alana kadar yoğuracağım. Sizleri sıkmamak adına buraları birazcık hızlandıracağım. 4. su bardağı unumu da ekleyerek hamurum toparlayana kadar yoğuracağım. Normal hamura göre su böreği birazcık toparlanması zordur arkadaşlar. Ele yapışan bir hamur olduğu için içinde su ve süt olmadığından dolayı biraz sizi zorlayan hamur olabilir ama hiç mesele değil. Hamurumuz sonuçta güzelce toparlanıyor. Yoğurma kasemde toparladıktan sonra tezgahımı da çok az unlayarak hamurum hafif ele yapışan yumuşaklıkta kıvam alana kadar hamurumu güzelce toparladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kıvamda olması yeterli. Su böreği hamuru kesinlikle çok sert olmayacak. 8 eşit parçaya hamurumu ayırıyorum. Elimi unlayarak arkadaşlar toparlıyorum. Su böreği hamuru ele yapıştığı için biraz elimizi unlayalım ve bu şekilde bezeler elde edelim. Su böreği hamurunuzu 8 eşit parçaya bölmeniz yeterli. Çok ufak bezeler yapmanıza gerek yok. Çok büyük de olmasın bezeleriniz. Bu ölçüde 8 beze yeterli oluyor.
Çok az unlamış olduğum servis tabağına bezelerimi alıyorum. Üzerini buzdolabı poşetiyle kapatıp yarım saat kadar dinlendireceğim. Dilerseniz eğer ilk defa açacaksanız 40 dakika 45 dakikada dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Yarım saat dinlendirmiş olduğum bezelerim artık açmaya hazır. Derin kasemin içine 1 su bardağı mısır nişastası, 1 su bardağı unumu ekliyorum ve güzelce ikisinin karışması için de elimle karıştırıyorum. Su böreği hamurlarınızı nişasta ve un karışımıyla açtığınızda daha kolaylıkla açacaksınız. Bezelerimi açmak için tezgahımı ve bezemin üzerine bolca nişastalı karışımdan ekliyorum. Merdane ile servis tabağı büyüklüğünde olacak şekilde açıyorum. Hamurum da güzel dinlendiği için çok kolay açılıyor arkadaşlar. Bu işlemi saniyeler içerisinde yapabiliyorsunuz. Servis tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli. Tekrar yine bezemin altını ve üstünü güzelce bolca nişastalı karışımdan ekliyorum. Yine aynı şekilde servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bezelerinizi hızlı açmaya özen gösterin ki kenarda açtığınız bezelerin de üzeri kurumaması için. Evet, ben bütün bezelerimi servis tabağı büyüklüğünde açtım. Şimdi aralarına nişastalı unlu karışımından ekleyerek elimle de güzelce bu şekilde yediriyorum ve üst üste 8 tane bezemi aynı işlemi uyguluyorum. Evet arkadaşlar, ben 8 tane bezemi üst üste aralarına nişastalı unlu karışımı ekleyerek bu şekilde hazırladım. Artık merdanemle bu şekilde baskılar uygulayarak açma işlemine geçebilirim. İlk önce arkadaşlar gördüğünüz gibi merdanemle üzerine çok az baskı uyguladım ki aralarında birbirine yapışmamasını sağlayacak bu şekilde. Sonrasında merdanemle açma işlemine geçiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu baskıları mutlaka yapmaya özen gösterelim ki aralarında yapışmaması için. Bezelerimizin alt tarafını da çevirerek yine aynı eşit büyüklükte olması için bu tarafı da açacağız. Yine gördüğünüz gibi oklavayla dokunuşlar yaparak baskı uyguladım. Sonrasında açıyorum. Çevirerek her yerinin eşit şekilde büyümesini istiyorum. Açarken aralarında kontrol etmeyi unutmayalım. Yapışma olup olmadığı için kenarlarını özellikle merdane ile güzelce bastıralım ki kenar kısımlarında kalın olmaması gerekiyor. Evet, ben arkalı önlü çevirerek iki tarafında aynı eşitlikte büyüklükte olması için özen göstererek açmaya gayret gösteriyorum.
Su böreği yufkalarımı biraz büyüttükten sonra merdane ile aralarını kontrol etmek için oklava kullanacağım. Bu şekilde sararak oklavama aralarında kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aralarında nişasta ve unlu karışımda çoğu gitmiş. Bu aşamada tekrar unlu ve nişasta karışımı ekleyeceğim ki birbirine yapışma olmaması için. Nişastaları arasına gezdirdikten sonra arkadaşlar tekrardan üzerine su böreği yufkalarımı yerleştiriyorum. Bu şekilde 8 tane su böreği yufkalarımın aralarına nişastalı unlu karışımı ekliyorum. Çok bol eklememeye özen gösterin arkadaşlar bu aşamada. İlk açmaya başlamadan önce bolca nişastalı unlu karışım ekleyin. Bu aşamada çok fazla eklememeye özen gösterin. Çok az serpme şekilde nişasta ve unlu karışım dökün. Elinizle nişasta ve unlu karışımı bu şekilde yedirin. Aralarında bir iki tane büyüklük küçüklük de olsa sonrasında arkadaşlar açarken yine aynı orantıda olacak. Bu sizi hiç korkutmasın. Eğer bir iki tane yufkanız da büyük olursa da hiç önemli değil. Su böreğinde bunlar çok mühim değil arkadaşlar. Aralarına tekrardan nişastalı unlu karışım ekledikten sonra artık gönül rahatlığıyla açmaya devam edebilirsiniz. Her yerini çevirerek tekrar merdane ile kenarlarını da arkadaşlar mutlaka merdane ile açalım ki kenar kısımlar çok kalın olmaması için. Yine ters çeviriyorum. Ters tarafının da aynı büyüklükte olması için çok az nişasta döküyorum tekrardan ters tarafına ve çevirerek açıyorum. Bu işlemleri size daha detaylı şekilde göstermek için çektim. Çok uzun sürmüyor. Sadece 8 tane yufkayı açmak toplamda arkadaşlar benim 9 dakikamı aldı. O kadar bile almadığı an oluyor. Çünkü su böreği hamuru açmak baklava hamurundan da daha kolaydır. Su böreği pişireceğim tavamı yufkalarımın üzerine alıyorum. Biraz tavamın boyunu geçmiş ama ben biraz daha büyük olsun istediğim için yufkalarımı biraz daha açtım. Evet arkadaşlar, su böreği yufkalarımın hepsini açtım. Gördüğünüz gibi hiç aralarında yapışma olmadan gayet güzel incelikte bir su böreği hamuru oldu. Yufkalar yırtılmadan, yapışmadan merdane ile sadece 10 dakika kadar kısa sürede 8 tane yufkamı açtım. Biraz oklavayla yufkalarımı sallayarak üzerindeki nişastalı unlu karışımın üzerinden atmasını sağlıyorum. Ve masamın üzerine temiz bez örtüp yufkalarımı tek tek birbirine yapışmadan sereceğim ve bu şekilde 10-15 dakika kadar bekleteceğim ve sonrasında haşlayacağım arkadaşlar. Siz de o şekilde yaparsanız daha güzel olur.
Yufkalarımı masanın üzerine birbirine değmeyecek şekilde açtım. 15 dakika kadar yufkalarım dinlenirken ben de yufkalarımı haşlamak için suyumu tencereme aldım. Üzerine de 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tabii ki sizler kendi damak tadınıza göre tuz miktarını artırabilir, azaltabilirsiniz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum suyuma ve suyumu kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra yufkalarımı haşlayacağım. Bu arada arkadaşlar su böreğimin aralarında yağlamak için 150 gram kadar tereyağımı erittim. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Dilerseniz sadece tereyağla yapabilirsiniz. Ben çok fazla tereyağla ağır olmaması için çok az sıvı yağ ekledim. Pişirecek olduğum tavamı da güzelce fırça yardımıyla yağlıyorum. Bu tavam benim su böreği için özel kullandığım bir tava. 36 santim büyüklüğünde. Tavamı da yağlayıp hazır ettikten sonra artık suyumun kaynadığından emin olduktan sonra yufkamı içine ekleyeceğim. Suyumuzun mutlaka kaynar olması gerekiyor arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra yufkamızı içine ekleyelim. Ben bir tane yufkamı içine alıyorum. Çok fazla kaynatmayacağım. Bir iki taşım yufkamı içine ekledikten sonra kaynaması yeterli. Çok fazla haşlayıp da yufkamızı eritmemeye özen gösterin. Dediğim gibi bakın arkadaşlar kaynamaya başladı yufkayı ekledikten sonra bir iki taşım kaynadıktan sonra artık yufkamı içinden alacağım. Yufkanızı dilerseniz kevgirle veya benim gibi ufak pirinç süzgeciyle de bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Yufkanızın fazla suyunun tencereye biraz akıttıktan sonra soğuk su dolu olan kabımın içine almış oldum. Yufkamı bu şekilde güzelce soğuk suyla yıkıyorum. Bakın arkadaşlar incecik oldu yufkalarımız. Gördüğünüz gibi sanki oklavayla açılmış gibi. Yufkalarımızda hiç yırtılma da olmadı. Eğer aralarında da ufak tefek yırtıklar da olursa da arkadaşlar o da hiç önemli değil. Zaten su böreğin arasında o yırtıklar kaybolacaktır. Size göstermek istiyorum tekrardan su böreği yufkamın ne kadar ince olduğunu. İlk yufkamı güzelce tavama yerleştiriyorum. Suyunu da güzelce süzdürmeye özen gösterelim.
Aralarında tereyağlı karışımından fırça yardımıyla her yerinin eşit şekilde dağılımını sağlıyorum. Bir tane daha yine tekrardan yufkamı sizlere nasıl haşladığımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir iki taşım kaynatıyorum. Çok fazla kaynatıp da yufkamızı eritmemeye çalışalım. Tekrardan ufak pirinç süzgeciyle yufkamı alıp soğuk suyun içine alıyorum. Suyumuzun mutlaka soğuk olmasına özen gösterelim. Ben 2-3 yufkayı soğuk suda bu şekilde yıkadıktan sonra suyunu süzdürüp o suyu değiştiriyorum arkadaşlar. İster istemez suyumuz sıcak oluyor. Tekrardan suyunu değiştirmeyi de unutmayın. İkinci yufkamı da tavama yerleştiriyorum ve tereyağlı karışımından yine tekrardan bolca ekliyorum. Evet arkadaşlar, ben 4 tane su böreği yufkamı güzelce haşladım. Üst üste aralarında yağlayarak bu şekilde hazırladım. Ben kıymalı iç kullanacağım su böreğimde. Sizler dilerseniz peynirli de yapabilirsiniz. Kavrulmuş kıyma derin dondurucumda olduğu için ben bunu kullandım. O aşamayı size gösteremedim. Soğansız sadece kavrulmuş kıyma ekliyorum arkadaşlar. Siz de dilerseniz benim gibi bu şekilde hazırlayabilirsiniz veya peynirli de yapabilirsiniz. Kavrulmuş kıymamı her yerine güzelce dağılımını sağladıktan sonra üzerinde tekrardan 4 adet geri kalan yufkamı da haşlayarak aralarında yağlayarak yerleştirdim. Son kat yufkamı da güzelce üzerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Son katın hamurlarını da kenarlarını bu şekilde güzelce yerleştirip üzerine tereyağlı karışımdan da ekliyorum. Ve artık ocağımın üzerinde pişirmeye başlayabilirim. Ben su böreğini ocağımın üzerinde her zaman pişiririm. Sizler yine aynı bu şekilde hazırlayarak üzerinde yağ dökerek fırında da yapabilirsiniz. Bana göre fırında birazcık su böreği daha kurumsu gibi oluyor. Yani ocağın üzerinde pişirdiğim lezzeti fırında alamıyorum. Tabii ki tercih meselesi ama bana göre gerçek su böreği ocağın üzerinde ateşte bu şekilde çevirerek pişen börektir. Ocağın üzerinde pişirmek biraz fırına göre daha zahmetlidir. Çevirmeyi kontrol etmemiz gerekiyor. Her yerinde eşit şekilde güzel pişmesi için kontrol sağlamalıyız. Ama gerçekten sonuçtaki lezzete de değiyor. Ben bu işi sabırla yapıyorum.
Su böreği tavamın her yerinin eşit şekilde pişmesi için çevire çevire arkadaşlar. Özellikle kenar kısımlarının daha güzel pişirmeye dikkat edelim. Bu şekilde de pişip pişmediğini alt kısmını kontrol edeceğim. Ve sonrasında tavamın kapağıyla ters çevirdim. Gördüğünüz gibi altı biraz kızarmış ama ben alt kısmı kızardıktan sonra tekrar bu üst kısmını kızartacağım. Bu şekilde nar gibi kızarana kadar çevire çevire tavamda güzelce gördüğünüz gibi pişirdim. Tavamın üzerini biraz kapatıyorum. Ocağımın altını kapattıktan sonra bu şekilde su böreğimin 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, 10 dakika kapağını kapatıp dinlendirmiş olduğum su böreğim yumuşacık oldu. Ben yumuşak bir kıvamda sevdiğim için kapağını kapatıyorum. Sizler dilerseniz dışını biraz daha çıtır seviyorsanız hiç kapağını kapatmadan o şekilde de servis yapabilirsiniz. Evet, hemen ben artık dinlenen su böreğimi dilimlere ayırıyorum. Bugün sizlerle 8 tane bezeyi aynı anda yapışmadan sadece merdane ile ne kadar kolay su böreği yapabilirsiniz. Elimden geldiğince onu anlatmaya çalıştım. Sizlere su böreği piştikten sonra da yufkalarının ne kadar ince olduğunu hemen yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece merdane ile açtığım halde ne kadar incecik su böreği yufkası elde ettik. Umarım sizler de deneyip beğenirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.